İstanbul'la ilgili şiir yazmamışım. <laughs> Bunu fark ettim. Ama İstanbul'la ilgili şiirler yazdım çıktıktan sonra. Birini kısa bir süre önce yazdım. Çünkü bu etkinliğin adı Tutsakların İstanbul Özlemi. Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım. Yoksa nasıl böyle buram buram İstanbul kokar? İskeleden vapur kalkar, Sarayburnu'ndan biri ona bakar. Tutsaklar onun gözleriyle İstanbul'a bakar. Biri Unkapanı Köprüsü'nde balık tutar, tutsaklar onun ellerinde kıpırtıyı duyar. Biri surlarda ateş yakar, tutsaklar onun yalımında sigaralarını yakar. Biri Pierre Loti'ye çıkar, tutsaklar onunla birlikte Haliç'ten gazel okurlar. Biri gider Kadıköy'de balık ekmek yer. Tutsaklar onunla birlikte parmaklarını yer. Biri atlar gemiye Anadolu kavağına gider. Tutsaklar onunla birlikte maviye, özgürlüğün koyağına gider. Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım. Yoksa nasıl böyle sözlerimden hicap duyarım? Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım. Yoksa nasıl böyle hiç yoktan İstanbul'a özlem duyarım?
Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım. Yoksa nasıl, yoksa nasıl böyle buram buram İstanbul kokar. İskeleden vapur kalkar, Sarayburnu'ndan biri ona bakar. Tutsaklar, tutsaklar onun gözleriyle İstanbul'a bakar, İstanbul'a bakar. Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım. Yoksa nasıl, yoksa nasıl böyle sözlerimden hicap duyarım. Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım. Yoksa nasıl, yoksa nasıl böyle buram buram İstanbul kokar. Biri köprüde balık tutar, biri suda ateş yakar, biri fabrika önünde işçileri bekler. Tutsaklar, tutsaklar onun yüreğinde umutlarını saklar, umutlarını saklar. Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım.
Ben bu şiiri tutsakken yazmış olmalıyım. Yoksa nasıl, yoksa nasıl böyle hiç yoktan İstanbul'a özlem duyarım, İstanbul'a özlem duyarım, İstanbul'a özlem duyarım. Seni hep özledim, hep özleyeceğim yoldaşım. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun yoldaşım. Daima bizimlesin, daima seninleyiz.
Zamansal ayrılık. Bir kelebek konmuş duvarıma. İncecik, narin. Gecede kaybolmayan ışıltılarla işte. Seni düşünüyordum. Haberinden sonra kaç kez kendi etrafında döndü dünya. Kaç kez güneşi gördüm, farkında değilim. Kaç kez seninle güldüm, kaç kez ağladım saymıyorum. Yalnızca günü ucundan yakalıyorum. Ve geçip gidiyor. Gün güne ekleniyor, şaşırarak baka kalıyorum. Ağlasam hıçkıra hıçkıra biter sanıyorlar dalgınlığım. Dimdik duruşun geliyor aklıma. Sesindeki güven, yüreğimdeki sıcaklığınla sarıyor varlığımı. Gözyaşlarım ağıda dönmüyor. Sessizce bazen yüreğime karışıyor, bazen yüzümden süzülüyor. Bir kelebek konmuş hücremin duvarına. Gecede kaybolmayan ışıltılarla işli. O ışıltılar seni bana taşıyor. Hesaplamaya çalıştım sensiz geçen zamanımı. Şaşırıp kaldım her anımda varlığına. Sanırsın hiç ayrı kalmamışız. Oysa kaç kez ayrı zindanda kaldık, kaç kez şehirlerimiz değişti. Ama hep tam baktığım yerdeydin. Bakışlarımız aynı ufukta birleşti. Mekansal ayrılıklar hiç hesapta yokken yerini zamansal ayrılığa bıraktı. Ama biliyorum hiçbir şey ayıramaz düşünsel birlikteliğimizi. Bir kelebek konmuş yüreğimin duvarına. Onlarca yıldır orada, biliyorum. Zifiri karanlıkta bile ışıltısını hiç kaybetmeyecek. Şubat 2021. Merhabalar, Vefa'nın doğum gününü yıllardır kutlarım. 11 yıl önce de kısa bir şiirle iyi ki doğdun demiştim. Ve yine aynı şiirle seslenmek istiyorum. Bakarsın süzülür güneşe, boy verir başakların arasında. Yeşil sarıya dönerken kızılca gelincik renk katar yaşama. Sevgi, güven, huzur sunar insanlığa. Doğa iyi ki varsın dedirtir insana. Ben de diyorum ki sana iyi ki varsın, iyi ki bizimlesin. Doğum günün kutlu olsun daima.